Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu cüzdanın yapımını göstermek istiyorum. Bakın önü ve arkası böyle, toplam dört motiften oluşuyor. Fermuarlı ve içi astarlı. Kullandığım ipleri ve renk kodlarını da yine açıklama kısmına eklerim. Siz de isterseniz aynı renklerde örebilirsiniz. Takıldığınız yer olursa muhakkak yazın. Örmeden önce ölçülerini de sizinle paylaşayım. Bakın genişliği yirmi üç santim, boyu on üç buçuk santim. Tığ numaram üç milim tığ. Benim elim sıkı olduğu için üç milim tığ kullanıyorum. Siz elinize göre, ipinize göre tığ numaranızı ayarlayın. Eliniz bol ise iki buçuk milim tığ tercih edin ki çantanız kalıp gibi dursun. Hadi gelin şimdi başlayalım örmeye. Evet, motifimizi örmeye sihirli halka ile başlayalım. Bakın böyle iki kere doluyorum. Tığımı aşağıdan yukarıya geçiriyorum. Halkayı tutuyorum. İlmeğimi içinden çıkartıyorum. İlk zinciri sıkıca çekiyorum. İki zincir çekiyorum. Tığımın üzerini bir kere dolayıp ikili trabzan örüyoruz. Bakın üç ilmek var. İkişer ikişer ilmeklerimi örüyorum. Halkamın içine ikili trabzanlar dolduruyoruz. Baştaki zincirimle beraber toplam on altı adet ikili trabzan örelim. Sıranın sonunda görüşelim. Evet, on altı adet ikili trabzanımı ördüm. Şimdi halkamın içini sıkılaştırıyorum. Bakın boşta duran ipimi hafifçe çekiyorum. İpim çift kattı. Kısalan tarafı tığımla yakalayıp sağa doğru çekiyorum. Sağ tarafa. Bakın iyice sıkıştıralım. Sonra bu ilmeğimizi de içeriye alıyoruz. Yine boşta kalan ipimizi çekip. Halkamız tamamdır. Ve ilk trabzanın tepesine batıp ilmeğimi tek seferde çıkartıp ipimi kesiyorum. İçinden çıkartalım. Bu arada bu ipimi de yine yukarıya doğru çıkartıyorum. İplerimi gizlerken ince uçlu bir tığ her zaman yanımda bulunduruyorum. Ördüğüm tığla değil, daha ucu ince olan bir tığ ile iplerimi gizliyorum. Bu başlangıç ipimi de bir üst sıraya çıkarmak istiyorum. Bakın motifimin arkasını döndürdüm.
İçinden çıkartıyorum. Bakın üst seviyeye çıkarttım. Yeni rengimize geçelim. Buralardan başlamıyorum. Farklı bir yerden başlıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Bakın sabit duran ipimin etrafında bu kısa ipimi döndürüyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar iyice çekelim. Yine sabit duran ipimin etrafında döndürüyorum. İkinci zincirimi çektim. Bu işlemi hem bu başlangıçtaki zincirin güzel gözükmesi için yapıyorum, hem de ipimi gizlemek için. Şimdi hep iplerimizi böyle örerken içte kalacak şekilde örüyoruz. Yani şöyle bir kere doluyorum. Bakın aynı yere batıyorum bu sefer. üç ilmek var. İkişer ikişer örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın devam eden trabzanın tepesine batıyorum. Bu sırada ikili bademler örüyoruz. Bakın üç ilmek var. İkisini ördüm. İkisi tığımda kaldı. Bekliyor. Tekrar doluyorum. Aynı yere batıyorum. dört ilmek var. İkisini beraber örüyorum. Sonra üçünü beraber. Şimdi iki zincir çekiyorum. Bir tek zincir çekiyorum. Bir iki zincir. Bir tane, iki tane. Bunu unutmayın. Devam edelim. Aynı şekilde örüyoruz. Bakın iki zincir çekmiştik. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Bu ipi bu kadar yürütmek yeterli. Bakın bu ipimi de bu tarafa doğru alıyorum. İçte kalacak şekilde örüyoruz. İki zincir. Aynı şekilde devam edelim. Toplam badem sayımız yine on altı adet olacak şekilde örelim. Sıranın sonunda görüşelim. Evet, sıranın sonuna geldim. İki zincirimi çektim. Yine ilk trabzanın tepesine batıyorum. Bakın hiçbir zaman zincirime batmıyorum. İlk trabzanın tepesine batıyorum. İlmeğimi tek seferde çıkartıyorum. İpimi kesiyorum. Bu ipimizi bakın motifimi döndürüyorum. Zincir gibi görünen kısımların bakın şu tek katlarına dolayarak gizliyorum. Örerken ipimizi gizleyelim. Bakın ilmeğimi çıkartıyorum, içinden geçiriyorum. Sağlamlaştırmak için tekrar doladım. Bakın bu kadar yürütmek yeterli. İpim sağlamlaştı. Şimdi sıradaki rengime geçiyorum.
İki zincir çektiğimiz boşluklardan başlayalım. İlmeğimi çıkartıyorum. Başlangıçlar hep aynı. bir, iki, bu sefer üç zincir çekiyoruz. Üçlü bademler örüyoruz. Tığımın üzerine iki kere doluyorum. Boşluğa batıyorum. Bakın dört ilmek var. İkişer ikişer örüyoruz. İki ilmek tığda beklemede kalıyor. Tekrar doluyorum. Bakın ikişer ikişer örüyorum. üç ilmek var. Üçünü beraber örüyoruz. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. üç adet üçlü badem. Bakın. İkişer ikişer örüyorum. iki ilmek var. Üçünü beraber. Şimdi iki zincir çekiyorum. Bakın bir zincir çektiğim devam eden boşluğa batıyorum. Sık iğne ile. Tekrar iki zincir çekiyorum. Üzerine iki kere doluyorum. Bakın iki zincir çektiğim boşluğa yine aynı işlemi yapıyoruz. üç adet ördük. Arada bir zincir çektim. Yine iki kere doluyorum. İki zincir çekip yine bakın bu boşluğa batıyorum. Tekrar iki zincir. Bakın iki yaprağımız oluştu. Motifimizin şu an yapraklarını örüyoruz. Devam edelim örmeye. sekiz adet olacak yaprağımız, sıranın sonunda görüşelim. Evet, iki zinciri çektim. Yine bakın tam tepe noktasına batıyorum. Tığımın üzerine alıp tek seferde çıkartıp ipimizi kesiyoruz. Yapraklarımızı böyle elimizle düzeltelim. Bakın. Şimdi yeni rengimize geçelim.
Bakın iki zincir çektiğim yapraklarımızın sağında ve solunda çektiğim boşluğa batıyorum. Sağ taraftaki boşluğuna batıyorum. İpimi çıkartıyorum. Etrafında döndürdüm. Yine iki zincir çekiyoruz. İkili trabzan örüyoruz. Bakın aynı yere batıyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi ördüm. İki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere iki adet ikili trabzan ördüm. Şimdi dört zincir çekiyoruz. üç ve dört. Bakın çiçeğimizin yine hemen sağındaki boşluğa batıyorum. Sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar dört zincir. Bakın yine aynı sağındaki boşluğa buraya batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Şu anda motifimizin köşelerini oluşturuyoruz. Motifimizi kareye döndürüyoruz. dört zincir çekelim. Bakın hemen yaprağımızın boşluğuna batıyorum. Yine dört zincir. Bakın bu kısımdayız. Aynı şekilde devam edelim. Toplam dört köşemiz olacak. İki köşeyi oluşturduk. Diğerini de örelim. Sonunda görüşelim. Evet, sıramızın sonuna geldik. dört zinciri çektim. Bakın yine ilk trabzanın tepesine batıyorum ve tek seferde çıkıyorum. İpimizi keselim ve ipimizi yine gizleyelim. Evet, iplerimi gizledim. Tam köşe noktasından yeni rengimizle başlayalım. Yine ilmeği çıkartıp etrafında döndürüyorum. Bir zincir, iki zincir, ikili trabzan şeklinde devam ediyoruz bu sırada. Tığımın üzerine doladım. Aynı yere batıyorum. İki zincir çekip tekrar iki adet ikili trabzan örüyoruz. Bakın sonrakini hemen bir alt sıradaki trabzanın tepe noktasına batıyorum. Yine ikili trabzan örüyoruz. Bu sefer bu iki trabzanın orta boşluğuna batıyoruz. İkisinin ortasına batıyoruz. Tepesine değil, ortasına batıyoruz. İkili trabzan ile ipimizi bu kadar yürütmek yeterli. Bakın dört zincir çektiğimiz bu boşluğa da dört adet ikili trabzan örüyoruz. üç ve dört. Sol taraftaki boşluğa da yine dört adet. bir, iki, üç ve dört. Şimdi bakın yine ikisinin orta boşluğuna batıyorum. Sonra tepe noktasına batıyorum. Ve iki zincir çektiğimiz yere yine iki adet ikili trabzan, iki zincir, tekrar iki adet ikili trabzan. Bakın. Aynı şekilde devam edelim. Sırayı tamamlayalım. Evet, sıra sonuna geldim. Yine ilk trabzanın tepesine batıyorum. Tığımın üzerine alıp tek seferde çıkıyorum. Burada bir üst sıraya geçişte ipimizi kesmiyoruz. İsterseniz böyle iki zincir çekerek başlayabilirsiniz. Yani aynı şekilde devam edebilirsiniz bir üst sıraya geçmek için. Fakat ben bu şekilde geçmiyorum. Geçişimin düzgün olmasını istediğim için bakın. Geçişler hiç belli olmuyor. Şu şekilde geçiyorum. Bakın. Tığımın üzerine bir kere doluyorum. Aynı yere batıyorum. İlmeğimi alıp çıkıyorum. üç adet ilmek var. İkisini örüyorum. İkisi tığımda. Tığımı çıkartıyorum. Yukarıdan aşağıya geçirip bakın döndürüyorum. İlmeğimi alıp çıkıyorum. Çok düzgün bir geçiş sağlıyor. Örgü detaylarla güzel. Böyle detaylarla örgünüz daha estetik görünecektir. Yine tam dibine aynı yere bir adet daha ikili trabzan ördüm. Köşelere yine iki adet örüyoruz. iki zincir çekiyoruz. Aynı şekilde köşemizi yine örüyoruz. iki adet sağa, iki taraf sola, iki zincir. Ve bütün trabzanların tepelerine batarak devam ediyoruz. Aynı şekilde devam edelim. Aynı şekilde sıramızı tamamlayalım. Bu renk ile toplam üç sıra örüyoruz bakın. Toplam üç sıra. bir, iki, üç. Üçüncü sırayı göstermeyeceğim. İkinci sırayla aynı olduğu için yine köşelerde arttırmamızı yapacağız. İki zincir çekip üçüncü sırayı da örelim. Sıranın sonunda görüşelim. Evet, motifimi bitirdim ve ipimi kestim. Toplam dört motif örelim. İplerimizi temizleyelim ve ekleme kısmında görüşelim.
Evet, motifleri ördüm. dört adet motif. Şimdi sıra geldi motiflerimizi eklemeye. Motiflerimizi ikişer ikişer eklememiz gerekiyor. Bakın motifimizin ön yüzü, ön yüzü. Birbiri üzerine koyuyoruz. Tam bu iki zincir çektiğimiz köşelerden başlıyoruz eklemeye. Eklemeyi renkli ip ile örüyorum. Bakın bu motifte kullandığım bu renk ile eklememi yapmak istiyorum. Siz istediğiniz rengi tercih edebilirsiniz. Etrafında döndürdüm. Bir zincir çektim. Tekrar aynı boşluğa bir adet sık iğne yapıyoruz. Şimdi devam eden bakın trabzanların tepesine hem öndekine hem arkadakine batıyorum. Hepsine birer adet batarak eklememizi yapıyoruz. Bakın. Bu kadar ipi yürütmek yeterli. Devam edelim aynı şekilde. Sıramızın sonuna kadar gelelim. Köşelerde yine iki adet sık iğne örüp eklemeyi yapalım. İpimizi keselim. Evet, ikinciyi de ördüm. Bakın şimdi ipimi kesiyorum. Bu ipimi de iğne ile iç tarafından gizleyeceğim daha sonra. Bakın. Ekleme tamamdır. Diğer iki motifi de ekleyelim. Kenar çerçevesinde görüşelim. Evet, dört motifin de eklemesi bitti. Şimdi eklediğimiz iki motifin de dört kenarına bu ip ile örgümüzü yapalım. Köşeden yine başlıyorum. Bir, iki zincirimi çektim. Bu noktada yine köşemizi oluşturuyoruz. İkili trabzan örüyoruz. İki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere iki adet ikili trabzan. Şimdi bütün trabzanların tepelerine birer tane ikili trabzan örüyoruz. Hepsinin tepesine bir adet batıyoruz.
Bakın. Aynı şekilde devam edelim. Şu ekleme noktasında bir detayı göstereceğim. Buraya kadar gelelim. Evet, bakın buraya geldim. Burada bakın şöyle yapıyorum. İkili trabzan örmüyorum. Tığımın üzerini bir kere doladım. Boşluğa batıyorum. Bakın üç ilmek var. Önce bir tanesini örüyorum. Sonra ikisini, sonra ikisini. Buradaki çukurluğu yok etmek için bu işlemi yapıyorum. Bu son sıramın dümdüz gelmesini istiyorum. Burada çukur olmasını istemiyorum. Bakın sağ taraftaki boşluğa bir adet ördüm. Sol taraftakine de bir adet örüyoruz. bir, iki ve iki. Şimdi ikili trabzan şeklinde devam ediyoruz yine aynı şekilde. Burası detaydı. Devam edelim. Bir tur dönelim. İpimizi keselim. Diğer iki motifte de aynı işlemi yapalım. Sonraki kısımda görüşelim. Evet, motiflerimizin etrafını bir tur döndüm. Bakın diğer motifin de tek kenarını iki sıra sık iğne döndüm. Şimdi sizinle de bu iki motifin kenarını dönelim. Yine köşe noktasından başlıyoruz. İlmeğimi çıkartıyorum. Etrafında döndürdüm. Bir zincir çektim. Yine tam boşluğa bir sık iğne örüyorum. Tekrar bir sık iğne daha örüyorum. Boşluğa iki adet sık iğne battım. Şimdi trabzanlarımızın tepelerine birer adet sık iğne örüyoruz. İpimi de içten yürüttüm. Bu kadar yürütmek yeterli. Devam edelim sık iğne ile örmeye. Aynı şekilde örüyoruz. Sıramızın sonuna geliyoruz. Köşede yine iki adet sık iğne örüyoruz. Toplam iki sıra örüyoruz. İpimizi burada kesiyoruz. Tekrar en baştan başlıyoruz. Bakın böyle iki sıra örelim. Sonrasında iplerimizi temizleyelim. Astar ve fermuar kısmına geçelim. Evet, sıra geldi fermuar ve astar kısmına. Fermuar ve astar dikimini yapmadan önce motiflerimi ütülüyorum. Kumaşımı da ütülüyorum. Bakın bu şekilde de fermuar dikeceğim kısmı katlayıp ütülüyorum ki daha rahat dikmek için.
Fermuar ve astar dikimini isterseniz elinizde, isterseniz makinenizde çok rahatlıkla dikebilirsiniz. Bakın şu şekilde koyuyorum. Açık halde dikiyorum. Motiflerimiz bu şekilde. Açık haldeyken fermuar ve astar dikimini yapıyorum. Fermuar ve astar dikimini elde ve dikiş makinemde nasıl diktiğimi daha önceki videolarımda paylaşmıştım. Açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Siz de oradan bakıp çok rahatlıkla çantalarınıza, cüzdanlarınıza fermuar ve astar dikimi yapabilirsiniz. Gerçekten terziye gitmenize hiç gerek yok. Açık halde fermuarı diktiğim için çok rahat dikiyorum. Fermuarını ve astarını dikelim. Bu arada bakın fermuarım benim uzun. Cüzdanımdan uzun. Fermuarımı da kesip cüzdanıma dikiyorum. Fermuarı çanta ve cüzdanlara göre nasıl ayarlanır yine daha önceki videolarımda paylaşmıştım. İsterseniz ona da göz atabilirsiniz. Fermuarınızı tam cüzdanınıza göre almak zorunda değilsiniz. Daha büyük bulursanız alın. Küçük olmasın, fermuarınız büyük olsun her zaman. Fermuarını ve astarını dikelim. Sonraki kısımda görüşelim. Evet, fermuar ve astar dikimini bitirdim. Bakın önü ve arkası böyle. Fermuarımın da iki tarafından uçlarını bakın astara diktim. Buradan çıkmaması için. Bu bilgiyi daha önce paylaşmamıştım. Buna da dikkat edelim. Fermuarı uzun bırakıp içe kadar ilerletirseniz yine fermuarımız buradan çıkmaz. Fermuarımızı kısa kesersek de buraya dikelim. Şimdi kenar iki motifin de eklemesini yapalım. Burada dikkat etmemiz gereken, bakın son sırada sık iğne örmüştük. Bunun en baştakine ve en sondakine, ilkine bakın batıyorum. Yani şu kenar şuralarına batmıyorum önce. Son bitirdiğim sıranın ilk ve son sık iğnesine arkasına ve önüne batıyorum. İpimi çıkartıyorum. Etrafında yine döndürdüm.
Burada iyice ipimizi çekelim. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bakın aynı yere batıyoruz. Sık iğne ile. Şimdi batacağımız yerler, bakın iki sıra sık iğne örmüştük. Tam iki sıranın şu orta noktasına batacağım. Daha sonra şu boşluğa, sonrasında trabzanların tepelerine. Bakın astarımız içte kalıyor. Hem öndekine hem arkadakine batıyorum. İpimi de içten yürütüyorum. Şimdi bütün bakın ikili trabzanların tepelerine batarak ilerliyoruz. Hem öndekine hem arkadakine. Bakın. Devam edelim aynı şekilde şu köşeye kadar gelelim. Evet, bakın buraya kadar geldim. Şimdi bu iki zincir çektiğim boşluğa hem öne hem arkaya sık iğne yapıyoruz. üç adet. iki ve üçüncüyü. Şimdi yine trabzanların tepelerine batarak devam ediyoruz. Aynı şekilde bakın. Astarımız içte. Aynı şekilde devam edelim. Yine bu köşede de üç adet sık iğne örelim. Buraya gelelim. Burada da yine bakın ilk sık iğnemizin tepesine batalım. Hem öne hem arkaya. Fermuarımız içte kalacak bu şekilde. Ekleyelim. Sonraki kısımlarda görüşelim. Evet, çantamızı bitirdim. Bakın fermuarın ucuna da böyle bir süs ekledim. Siz farklı süsler de ekleyebilirsiniz. Bu süsün yapımını da açıklama kısmına linkini eklerim. Oradan bakıp örebilirsiniz. Kanalımda daha önce farklı çanta süsleri de paylaşmıştım. İsterseniz onlardan da örebilirsiniz. Bakın önü ve arkası böyle. İç astarı bu şekilde. Takıldığınız yer olursa muhakkak yazın. Önerileriniz olursa da yorumlarda muhakkak belirtin. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.